Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor H R beş yüz modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, koy, para, nugget, altın parçacıkları ve su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında üç yüz metreye kadar sondaj çavileri, yani normal suyu rahatlıkla üç yüz metreye kadar bulma özelliğine sahip. Cihazımız dört antenli, dokuz voltluk pille çalışır. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alma imkanınız mevcuttur. P T T kargo ile gönderiyoruz ayrıyetten. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, kutu içeriği bu. Normal kutu geliyor. Kullanma kılavuzu. iki sene servis garantili. Postacı getirecek, kutunun içine bakacaksınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir ayrıca pointerimiz gelmiştir. Pointer de Tayvan malı. Mükemmel bir derinlik. beş ile on santim derinliğe iniyor. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden veyahut da telefonla birini arayıp P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Parasını verip alıyorsunuz. Hedef Dedektör biliyorsunuz kırk beş sene firma. Ee, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Beni sabah dokuz akşam sekiz arayabilirsiniz. Takıldığım bir şey olsa da buradan da yardımcı oluruz. Cihazın iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Program düğmesi. Kullanma kılavuzunda A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Bastık. Şimdi arazi kısa tespit çalışması yapalım. Bakın arkadaşlar, kendini ispatlamış bir cihazdır. Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden temin edebilirsiniz. Kredi kartına vade farkı eklenmeden alabilirsiniz yani. Şimdi bakın, ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman stabil, herkesin kullanabileceği bir cihazdır. Taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde nokta atışı yapıyor. Daha önceki anlatım şekilleri gene antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum on metre, ikinci antende de en son yirmi metreye kadar define amaçlı derinlik alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gümüş konumunu aldık.
Altınımız orada yine. Gümüşümüz de burada. Uzaklaştım. Taramasını yapıyor. Altını es geçti. Gümüş konumunda direkt gümüşün yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de üç yüz altmış derece dönüyor. Ve bu ürünü siz P T T kargo ile aldıktan sonra araziye çıkıp siz de kendi testlerinizi, kendi şeylerinizi yapabilirsiniz. Yani o konuda bizim içimiz rahat. Şimdi altında, gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşlukta, elmasta, parada, işte altın parçacıklarında filan rahatlıkla aynı şekilde bulma imkanınız mevcuttur. Şimdi arkadaşlar bir de sondajcı abilerimiz için e, anlatalım. Su, e, su bulma şeyinde üç yüz metreye kadar, yani elli metreyi seçtik. Bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağ kornerden, sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar getirir. Tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece döner. Dönerken de elli metrede cihaz hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki su elli metrede. Şayet dönmüyorsa yüz metreye getiriyoruz. yüz metrede şayet hızlı dönüyorsa demek ki su yüz metrede. Bu şekilde su bulma özelliğine sahip. Yani bunda da define amaçlı da aynı şeyi yapabilirsiniz. Suda da aynı. Evet, bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli veyahut da beni ararsınız. Peşin fiyatına dört taksit yapma imkanımız mevcuttur. Veya postane P T T ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Arkadaşlar şunu e, ricada bulunacağım. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü malum biliyorsunuz ya, yaz aylarında vatandaşlar çıkıyorlar. Ondan sonra kayboluyorlar. Almış olduğunuz ürün de elinizde kalmış oluyor. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma, Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. iki yüz on iki alan kodumuz iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört telefon numaramız WhatsApp. Ayrıyetten sabah dokuz akşam sekiz telefonla alo diyebilirsiniz. Taner Taşkın ben, hayırlı günler diliyorum.